Bu hafta sizi sıradan bir korkuya değil, kabusların ta kendisine davet ediyorum. Bir kulübe, çürümüş ağaçların arasında saklı duran lanetli bir kitap ve uyanan kadim şeytanlar. Evet, yanlış duymadınız. Bu hafta yokluktan var edilen, bin dokuz yüz seksen birde çıkan ve tam bir ikonik filme dönüşmüş olan The Evil Dead bir var. Türkçe ismi bazı yerlerde Kötü Ruh, bazı yerlerde ise Şeytanın Ölüsü olarak geçiyor. Hangi ismi söylenirse söylensin bu film tam bir korku şöleni. Hazırlanın. Çünkü bu yolculuk kanla, çığlıklarla ve geri dönüşü olmayan bir dehşetle örülü. Merakla beklediğiniz ve birçok yorumda karşıma çıkan sansürlerle adeta çıktığı dönemde sinema sektörünü yerinden oynatan bu filmin bilinmeyenlerine geçmeden önce altta bulunan ücretsiz bir şekilde tıklayacağınız beğen butonuna ve videonun altında bulunan yorum kısmına görüşlerinizi belirtmenizi rica ediyorum. Çünkü YouTube bunu istiyor ve benim de bundan sonraki filmlerin bilinmeyenlerini sizlere sunmam adına motivasyon açısından çok önemli olduğunu unutmamanızı rica ediyorum dostlarım. O zaman bu sarsıcı film hakkında şimdiye kadar anlatılmayanlar neymiş? Gelin birlikte bir bakalım. Diğer binalardan milyarlarca kilometre uzaklıkta olmasa da birkaç mil uzakta izole ve ücra bir kulübe bulmuştu. Amaç tamamen izole bir korku atmosferi yaratmaktı. Filmdeki o meşhur kulübe aslında çekim ekibi için adeta bir işkence alanına dönüşmüştü. Ön prodüksiyon sırasında on üç ekip üyesi kulübede kalmak zorundaydı. Küçük odalarda birkaç kişi bir arada uyumak zorunda kalıyordu. Isı yok, elektrik sınırlı, yiyecekler kısıtlıydı. Günlerce süren çekimlerde ekip neredeyse hayatta kalma mücadelesi vermişti. Kulübe sadece film için bir mekan değildi. Aynı zamanda ekibin sınırlarını zorladığı ve gerçek korkuyu yaşadığı bir hapishaneydi. Bu deneyim sahnelere yansıyan gerçek kabus hissini doğrudan beslemişti. İçeride kalorifer yoktu. Çoğu zaman dondurucu soğukta çekim yapıldı ve oyuncular battaniyelere sarılarak uyumak zorunda kalıyordu. Filmin düşük bütçesi yüzünden profesyonel ekipmanlar yoktu. Oyuncuların üzerinde kullandıkları lateks makyaj parçalanıyor, maskeler saatlerce yüzlerinden çıkmıyordu. Bu zor yaşam koşulları ve uzun, stresli çekimler sırasında ekip üyeleri arasında sürekli Tartışmalar ve kavgalara yol açmıştı. Çamur, kan şurubu ve lateks makyajın sürekli cilde yapışması, geceleri donma riski ve uzun saatler boyunca ışık altında bekleme hepsi psikolojik baskıyı arttırmıştı. Filmin merkezindeki Necronomicon yani Ölüler Kitabı aslında H P Lovecraft'ın yazılarından ilham alınarak Raimi tarafından tasarlanmıştı. Kitap için sahte insan derisi efekti yapıldı ama kullanılan malzeme öylesine dayanıksızdı ki çekim süresince sürekli parçalanıyordu. Ölüler kitabı ile ilgili detaylara inerek sizleri sıkmak istemiyorum. Şu an internette nerede araştırırsanız bununla ilgili onlarca sayfa yazılar bulabilirsiniz dostlarım. O meşhur orman sahnelerinde kameranın görünmez bir varlık gibi hızla koştuğunu görürsünüz. İşte bu görüntüler yönetmen Sam Raimi'nin el yapımı düzenekle kamerasını tahta bir platforma çivileyip çılgınca koşarak çektiği sahnelerdi. İzlediğiniz şey sadece bir efekt değildi. Deliliğin kameralara yansımasıydı. Filmin en unutulmaz özelliği olan bu teknikte ormanda koşan görünmez varlığın gözünden çekilmiş sahneler profesyonel ekipmanla değil, basit bir tahta üzerine monte edilen kamera ile çekilmişti. Sam Raimi bu tekniğe sonradan Raimi Cam adını vermişti ve bu yöntem korku sinemasında efsaneleşmişti. Başrol oyuncusu Bruce Campbell sadece Ash karakteriyle değil, set dışında da film için canını dişine takmıştı. Çekimlerde sürekli yaralanıyor, gerçek kesikler alıyordu. Ayrıca film bütçesini toparlamak için kendi ailesinden para buldu, hatta arabasını dahi ipotek ettirmişti. Bruce Campbell'ın Ash karakterini canlandırırken kullandığı bazı kıyafetler o kadar kirlenmiş ve kana bulanmıştı ki çekimler bitince temizlenemedi. Oyuncu onları çöp kutusuna atmıştı. Ama setten ayrılan birkaç kişi o giysilerin çöpten alınarak hatıra diye saklandığını söylemişti. Yıllardır bu parçaların kimde olduğu hala bilinmemektedir. Gece çekimlerinde oyuncular makyajla saatlerce kulübenin içinde kalmak zorunda kalıyordu. Uzun süren çekimler, uykusuzluk ve karanlık atmosfer öyle bir etki yarattı ki bazıları gerçekten orada bir şeylerin dolaştığına inanmaya başlamıştı. Soğuk, rutubetli orman oyuncuları zorluyordu. Ama asıl ürpertici olan bazı sahnelerde kayıt dışı seslerin kameraya takılmasıydı. Rüzgar gibi duyulsa da kulak kesilenler boğuk mırıldanmalar işittiklerini iddia etmişlerdi. Bu kayıtlar hiçbir zaman resmi olarak paylaşılmadı. Raimi'nin çekim yöntemi oldukça zalimceydi. Oyuncuların acı çekmesini istiyordu. Bruce Campbell'ı defalarca yere düşürttü, yüzüne gerçek nesneler çarptırdı, saatlerce kanla ıslanmış kostümlerle bekletmişti. O dönemde Campbell, "Sen benim en iyi dostum ama bu filmde bana düşman gibi davrandı" demişti. Onca çekim zorluklarına rağmen film tam iki yıl sonunda çekimi biterek hazır hale gelmişti.
Filmin öyle bir sansür geçmişi vardı ki sizlere şimdiye kadar hiçbir yerde okumadığınız bilgileri paylaşmak istiyorum dostlarım. Bu film sıradan bir korku filmi değildi. Sansürün de sansürüne uğrayan nadir filmlerden biriydi ve bir kült olmasının ana sebebi de buydu. bin dokuz yüz seksenlerin başında ülkeyi kasıp kavuran Video Nasties krizi sırasında Evil Dead hükümet tarafından yasaklanan filmler listesine girmişti. Sebepse açıktı. Aşırı kan kullanımı, şiddetin dozu ve iblisler tarafından işkenceye uğrayan kadın sahneleriydi. Bu film o kadar sert bulundu ki polis baskınlarında kasetlere el konulmuştu. Film İngiltere'de sinemalarda gösterildiğinde B B F C yani İngiltere Sansür Kurulu kırk dokuz saniyelik sahneyi çıkartmıştı. bin dokuz yüz seksen dörtte zorunlu video sansürü geldiğinde film birçok müstehcenlik davasına konu olmuştu. bin dokuz yüz doksana kadar B B F C ve dağıtımcılar arasında süren anlaşmazlık nedeniyle İngiltere'de video olarak tekrar piyasaya çıkmadı. iki bin birde İngiltere'de tamamen kesilmemiş sürümü D V D olarak yayınlanmıştı. Film Amerika'da bazı sahneler küçük düzenlemelerle kaldırıldı. Örneğin Ash'in tüm arkadaşları iblislere dönüştükten sonra kulübeden dışarı çıkıp paniklediği kısa sahne, iki bin birde Anchor Bay D V D sürümleri tam kesilmemiş versiyon olarak Dolby Digital beş artı bir ve altı artı bir D T S S Remix formatında piyasaya sürülmüştü. Ayrıca orijinal bir nokta otuz yedi bir kare bir nokta seksen bir bir en boy oranına dönüştürülmüştü. İlk Almanca sürümünde yaklaşık kırk sekiz saniye kesinti vardı. İki versiyon yayınlanmıştı. Yasaklı kesilmemiş, yoğun kesilmiş. iki bin on altıda tam kesilmemiş sürümü yeniden yayınlanmıştı. Film bin dokuz yüz seksen dörtte tamamen yasaklanmıştı. Mahkeme kararıyla sadece satış değil, bulundurmak bile suç sayılmıştı. Bu yasak tam iki bin on altı yılına kadar kaldırılmadı. Düşünün, neredeyse otuz beş yıl boyunca Evil Dead yasa dışı bir korku objesi olarak anılmıştı. İsveç'te başlangıçta birkaç dakika kısaltılmıştı. bin dokuz yüz doksan yedide ünlü ağaç tecavüzü sahnesi dahil tamamen kesilmeden yeniden yayınlanmıştı. Gösterimlerde filmin kısaltılmış, ağır sansürlü versiyonları yayınlanmıştı. Çoğu ülkede özellikle orman sahnesi ya tamamen çıkartıldı ya da ağır kesintilere uğramıştı. Hindistan'da film bin dokuz yüz seksen dörtte gösterime girdiğinde yalnızca yetişkinler için sertifika alabilmek amacıyla kanlı sahnelerin çoğu yeniden düzenlenmişti. bin dokuz yüz doksan sekiz Anchor Bay video koleksiyoncu sürümünde stereo ses parçası bulunuyordu. Bu sürüm otuz beş bin kopya ile sınırlıydı. bin dokuz yüz doksan dokuz Amerika Elite D V D'de yönetmenin çok sahte bulduğu ağaca çarpan yıldırım sahnesi çıkartılmıştı. iki bin ikide Anchor Bay sürümünde restore edildi. iki bin on iki Blu-ray sürümünde dijital rötuşlar yapılmıştı. Görünür ışık ve kamera ekipmanı kaldırıldı. Kamera kapağındaki saçlar temizlendi. Ufukta ayın mat boya çekimleri ve stop motion sahneleri sabitlenmişti. Arka planda duran Rob Tapert silindi.
Gece çöktüğünde orman sessiz değildir. Yaprakların arasından fısıldayan bir nefes, dalların kıpırdanışı ve görünmez ellerin uzanışı. Evil Dead'in en tartışmalı sahnesi işte böyle hayat bulmuştu. Ormanın genç kadına saldırdığı sahne aslında set ekibi için en zorlu ve rahatsız edici çekimlerden biriydi. Oyuncu Alan Sandweiss saatlerce yerde sürüklenmişti. Dallara bağlandı ve defalarca yeniden çekim yapmak zorunda kalmıştı. Soğuk, çamurlu zeminde neredeyse bayılacak hale gelmişti. Raimi sahneyi doğanın şeytan tarafından ele geçirilmesi olarak tasarlamıştı. Fakat kullanılan yöntemler oyuncu için çok ağırdı. Sandweiss yıllar sonra bu sahneyi çekerken gerçekten korktuğunu ve rahatsız olduğunu itiraf etmişti. Çünkü ormanın canlıymış gibi üzerine çöktüğünü hissetmişti. Sahne filmin en çok konuşulan anı olmuştu. Birçok ülkede yasakların başlıca nedeni haline gelmişti. Eleştirmenler sahneyi izleyiciyi rahatsız etmek için yapılmış bilinçli bir sınır aşımı olarak değerlendirmişti. Fakat bu sansür ve yasaklar sahneyi daha da efsaneleştirmişti. Bazı söylentilere göre çekimlerde duyulan doğal seslere ek olarak mikrofona açıklanamayan uğultular da takılmıştı. Ses teknisyenlerinden biri kayıtta dalga benzeri bir uğultunun fısıltıya dönüşüp kaybolduğunu anlatmıştı. Bu ses hiçbir zaman filmde kullanılmadı ama ekibi huzursuz etmeye yetmişti. Oyuncu Alan Sandweiss uzun yıllar boyunca bu sahneyle anılmak istememişti. Hatta röportajlarda o anı hatırlamak bile istemediğini söylemişti. İzleyicilerin çoğu içinse bu sahne The Evil Dead'in durdurulamaz karanlık hissinin zirveye çıktığı an olarak hatırlanmıştı. Orman sahnesi sadece bir film sahnesi değil, doğanın karanlık yüzünün beyaz perdeye yansımasıydı. Bir kez izleyen bir daha unutmuyordu. Çünkü bu sahne doğanın kendisinin bir işkence aracına dönüşebileceğini hatırlatıyordu. Evil Dead'in en dehşet verici yüzleri sadece makyaj değil, adeta şeytanın bedene dokunuşunun birer yansımasıydı. Filmin makyajlarını Tom Sullivan üstlenmişti. Ancak Sullivan profesyonel bir Hollywood sanatçısı değildi. Elindeki malzemeler kısıtlıydı. Bu yüzden yaratıcı çözümler bulmak zorunda kalmıştı. Kil, lateks, yapıştırıcı, pamuk ve gerçek hayattan alınma fotoğrafları kullanarak oyuncuları çürüyen yaratıklara dönüştürmüştü. Oyuncular makyaj koltuğunda saatlerce kalıyor, yüzlerine kat kat lateks ve boya sürülüyordu. Üstelik o dönem kullanılan kontak lensler bugünkü gibi güvenli değildi. Sert, kalın ve nefes almayan lensler gözleri yakıyor, oyuncuları neredeyse kör ediyordu. Bazı sahnelerde oyuncular gerçekten hiçbir şey görmüyordu. Kısıtlı bütçe onları gündelik eşyalara yöneltmişti. Tenin çürümesi için yapıştırılmış kağıt mendiller, kusmuk sahneleri için yoğurt ve süt tozu karışımı, damar görünümü için iplikler kullanılmıştı. Kısacası korkutucu yüzlerin arkasında mutfak ve kırtasiye malzemeleri vardı.
Uzun çekim günleri boyunca makyajlar bozuldu, parçalandı ve yeniden yamalanmıştı. Bu yüzden bazı sahnelerde karakterlerin yüzleri giderek daha grotesk görünüyordu. O bozulmuş, çatlamış yüzler aslında bir hata değil, gerçek yıpranmanın filme yansımasıydı. Shirley rolündeki Ellen Sandweiss makyaj sırasında o kadar bunalmıştı ki nefes almadığını düşündü ve paniklemişti. Yüzünü kaplayan kalın tabakalar makyajdan çok bir işkenceye dönüşmüştü. O çığlıkları atarken oyuncunun gerçek korkusu makyajla birleşmişti. Film vizyona girdiğinde seyirciler makyajların ucuz olduğunu söylemek yerine rahatsız edici derecede gerçekçi olduğunu düşünmüştü. Çünkü mükemmel bir estetikten çok gerçek acının yüzlere yansıtıldığı bir çürüme hissi vardı. İşte bu Evil Dead'in korkusunu ölümsüz kılmıştı. Bu makyajlar pahalı efektlerin değil, acının, sabrın ve hayal gücünün ürünüydü. Oyuncuların yüzlerindeki çürüme aslında kendi çekim azaplarının bir yansımasıydı. Bir damla kan, bir hayat. Evil Dead'in kanı ise ölülerin dünyasından taşan bir sel gibiydi. Filmde kullanılan kan pahalı bir özel efekt ürünü değildi. Karışımlar basitti. Mısır şurubu yoğun ve yapışkan doku için, kırmızı gıda boyası ise koyu ve iğrenç ton için, süt tozu ise ışık altında mat ve bulanık görünüm içindi. Bu tarifle elde edilen kan ışıkları üzerine aldığında daha koyu, daha pis ve daha gerçek dışı gösteriliyordu. Sürekli kullanılan bu yapışkan karışım sette başka bir sorun doğurmuştu. Böcek istilası. Hamam böcekleri, sinekler ve karıncalar kan kokusuna üşüşmüştü. Çekim aralarında oyuncuların üzerinde dolaşan böcekler filmin atmosferine kabus gibi bir gerçeklik katmıştı. Bruce Campbell başta olmak üzere oyuncular günlerce bu yapış yapış karışımla çekim yapmak zorunda kalmıştı. Gömlekleri, saçları, hatta derileri bu karışımla kaplanmıştı. Makyajlar temizlenmediği için oyuncular o şekilde yatıyor, ertesi gün yeniden aynı şekilde sette devam ediyorlardı. Filmin kanı çoğu yapımda kullanılan parlak kırmızı yerine daha koyu ve neredeyse siyaha çalan bir kırmızıydı. Bu da izleyicinin bilinçaltına taze kan değil, çürümüş lanetli bir sıvı mesajı göndermişti. The Evil Dead'te kan sadece bir görsel efekt değil, ruhu kirleten, oyuncuları tüketen ve filmi bir efsaneye dönüştüren bir lanetti. Ve böylece dostlarım, ormanın derinliklerindeki o lanetli kulübeye girişimizi yapmış olduk. Kanla yoğrulmuş sayfalara dokunduk ve şeytanın çığlıklarını kulaklarımızda hissettik. The Evil Dead yalnızca bir film değil, gerçeğe en yakın kabuslardan biriydi. Ama şunu asla unutmayın. Bu karanlık hikaye burada bitmeyecekti. Küllerinden doğan kötülük daha da vahşi, daha da delice bir şekilde geri dönecekti. Ve biz o dönüşe şahit olmaya devam edeceğiz. Çünkü bu sadece başlangıçtı.
Bir sonraki kabusta ise bu yaşananların aslında hiç olmadığını, aslında eş ve kız arkadaşının bu kulübeye gelip aşklarını perçinleştirirken iblisleri nasıl serbest bıraktıklarını görmüş olacağız. The Evil Dead iki film hakkında bilinmeyenler videosunda daha anlatacak çok gizli bilgilerimiz var. Takipte kalmaya devam edin dostlarım. Ben Capital Burak.